Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün öylesine sesli de çekmek istedim. Craftrise'da şey gelmiş. Sesli sohbet. Şu an random girdim yani arkadaşlar falan da tanımıyorum. Öylesine girdim. Zaten videodan konuşma yapacağım. Şöyle sohbet ayarlarından ses sohbet var sanırım. Buradan mikrofon ve şeyi açıyoruz. Daha sonra mikrofon ve hoparlörü ayarlıyoruz. Sonra kontrollerden tuş atıyoruz diye biliyorum. Aynen. Bas konuş ayarladım ben. Mouse'un tuşunu ayarladım. Basınca böyle yanda şey çıkıyor. Şu an ses geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar da. Şu an yanda öyle bir şey çıkıyor. Bak sesim az geliyor diyor. Şu an nasıl geliyor? <laughs> Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar yani çok kolay. Öylesine atayım dedim, böyle gelmiş Craftrise'a. Neyse dur bir iç yapalım öyle bitirelim. Bekleyin bekleyin. İzleyin. Bro bye bye.